Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Ne vakit bir yaşamak düşünsem bu kurtlar sofrasında, belki zor, ayıpsız. Fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum bilemezsin. Attila İlhan aşka böyle inanmış işte. Biz inanmadık mı? Susma vakti öyle mi?
Beni buraya kapattığın için seni ödüllendirmeyeceğim. İşe yaramadığını göreceksin.
Ne görüyorum biliyor musun? Konuşmak için çıldırdığını ama sırf seni buraya getirmek işe yaramasın diye inatla kendini tuttuğunu görüyorum. Peki, böyle istiyorsan böyle olsun. Susalım. Ne kadar susarsak o kadar uzun sürecek nasıl olsa.
Elini yakacaksın.
Yansın.
Ben de ne zaman arabeske bağlayacaksın diye bekliyordum.
Biliyor musun? Şu an uzun zamandır olmadığım kadar huzurluyum.
Sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun?
İkimiz de yeterince çıldırmış görünüyoruz.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be? Çekil!
Aa! Aç şu ışıkları, artık önümü göremiyorum.
Şu hale bak ya. Feriha bu evi yaksan da yıksan da her şeyi konuşup çözene kadar bu evden çıkmayacaksın. Beni çıldırsan da seni çıldırsam da buradasın.
Hangisi seni daha çok çıldırttı? Ben mi, baba olma korkusu mu? Yoksa parasızlık mı? O gece apartmanda Seher'e fırlattığım paralar son param mıydı?
Hayır. İş arıyorum.
Çok samimiyetsizsin.
Sana söylemediğim için kızgınsın.
Tabii ki kızgınım. Ya şu hale bak. Parayı bile soktun aramıza. Babanın sırf benim yüzümden seni parayla cezalandırdığını bilmiyor muyum?
Feriha hala anlamıyor musun? Mesele para değil. Çaresizlik.
Annenle baban aylardır paranın için peşinde olduğumu söylemiyorlar mı? Sen yalanlarımı öğrendiğinden beri defalarca beni parayla vurmadın mı? Gerçekten paranın peşinde olduğuma inanmadın mı?
Bu söylediklerine cevap bile vermeyeceğim. Bana bu kadar güvenmediğine inanmam.
Bana güvenmeyen sensin. Pardon da ben yalancıydım değil mi? Bana güvenmemek için sebeplerin de var.
Biliyor musun? Ben eşek gibi o yalanları unutmaya çalıştım. Sindirmeye çalıştım. Arkamızda bırakmaya çalıştım. Ama sen sırf hala yalanların suçluluğunu hissettiğin için her fırsatta onlara sarılıyorsun. Her şey çok kötüydü. Değiştirebileceğim tek şey ise bu evdi. Ama onu da yapamadım.
Hiçbir şey yapamamak oturup sana yaşattıklarımı uzaktan izlemek gibiydi. İzleyemedim işte. Bunun ne demek olduğunu anlayamazsın.
Seni anlayamam çünkü kadınım. Seni anlayamam zaten benim hiç param olmadı. Anlatsaydın anlardım. En azından anlamaya çalışırdım ama fırsat bile vermedin.
Kendimi yetersiz hissettim işte. Bu kadar.
Hangisi yetersizlik ya? Canın istediğinde helikoptere binememek mi? Normal insanlar gibi çalışmak zorunda olmak mı?
Seni bu apartmandan çıkartamamak yetersizlik. Babana yardım edememek yetersizlik. O herif senin için kahramanlık yaparken benim elimden hiçbir şeyin gelmemesi yetersizlik.
Nasıl bir kibir bu ya? Şunu kafana sok Emir. Eskisi kadar paran olsaydı bile ben... Yani biz istemediğimiz için babama yardım edemeyecektin. Ben senin gözünün içine bakıyordum. Birlikte üstesinden gelelim istiyordum. Bana param bitti desen ne olacaktı ki? O kadın değil de parasızlık mı beni yıkacaktı?
Tek derdim sorunlar üstüne yeni sorunlar eklememekti. Seher yüzünden, Rüya yüzünden bana insanları satın alıyorsun dediğinde ne yapabilirdim? Ne demeliydim sana? Artık insanları satın alacak param yok mu demeliydim?
Levent Bey babam için para ödediğinde çıldırdın. O zaman bile parasızlıktan bahsetmedin. Öfkeliyken bile samimiyetsiz olmana dayanamıyorum.
Samimiyetsiz değildim. Ama ben dururken o herifin sana yardım edebilmesini sindiremedim. Tamam, bencillikse bencillik. Biliyorum. Ama herifle ilgili hiçbir şey sindiremiyorum.
Levent Bey'e niye bu kadar değer veriyorsun Emir?
Dalga geçme. O adamı değerli yapan sensin. Onunla konuşabildiğin için, sana ulaşabildiği için. Anladın mı?
En başından beri Levent Bey'le konuşmam hep seninle ilgiliydi. Seni, senin hissettirdiklerini, senin yaşattıklarını konuşabiliyordum. Başından beri sen beni dinleseydin, biz konuşabilseydik Levent Bey olmayacaktı.
Feriha yapma. O adam senin yalanların var etti. Tamam, beni her şeyle suçla. Ama beni senin onun dostluğuna itmekle suçlama. Onunla arana mesafe koydun. Ama hiçbir zaman ona arkanı dönmedin.
Levent Bey'e hiçbir zaman senin istediğin gibi arkamı dönemem. Ben ona hayatımı borçluyum.
O ne demek?
Hayatımı kurtardı demek. Sen beni Cansu'dan dinlemeye gelmiştin. Ben de merdivenleri silerken Cansu'ya gittiğini gördüm. Kaybedecek hiçbir şeyim kalmamıştı. Tekneye gittim.
Temizlik için denizden su çekiyordum. Senin sesini duydum. Adada fısıldadığın o şiiri duydum. Sesin denizin dibinden geliyordu sanki.
Feriha sen ne yaptın?
Kendimi sesine bıraktım sadece. Denizin dibi. O an o kadar huzurluydum ki. Bütün acılar, kayıplar, korkular... hepsi benden uzak kalmıştı. Sonra Levent Bey beni yukarı çıkardı. Dipten.